E,
Hı hı.
e, dedem, e, az önce e, pirden ve dededen bahsettik ama gene bir e, izleyicimizin e, özellikle sorduğu e, yüz bin, evet yüz bin lokma, e, biraz bunun içeriğini biraz daha net anlatır mısınız?
Tabii, e, tabii efendim.
E,
Şimdi efendim şöyle.
ilk, lafınızı kesiyorum. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi, iki bin yirmi yedi.
iki bin yirmi iki, iki bin yirmi yedi. Şimdi ben buraya e, birazcık sıkmayacağım sizi inşallah. Şimdi bu olaya neden ve niçin buraya geldik? Neden bu lokmayı veriyoruz? Önce bunu bir bilmek lazım. Şimdi ben bir rüya görmüştüm gül yüzlüm. Gördüğüm rüyayı bilinçaltı olarak pek dikkate almadım. Sonra aradan bir hafta geçti. Ona benzer değişik bir rüya daha gördüm. Yine dikkate almadım. Yani hani bilinçaltı olan şeyler rüyadır. Çünkü e, bilimle gidilmeyen yolun sonu karanlık. Bizde en önemli ışık bilimdir. Sonra aradan iki üç gün geçtikten sonra buna benzer bir uyarı daha alınca dedim ki Muhammed ağladı, Ali ağladı. İşte o zaman yüz bin kişiye bu lokmayı vermem gerekiyor. Gerekirse bütün varlığımı satar, yine bu şükür lokmasını veririm diye niyetlendim. Bu zamana kadar on sekiz bin kişiye verdik. Bu şu demektir. Bu lokmayı her yiyen insan Nuh'un gemisine biniyor demektir. Bugün bu kadarız, küçüğüz, çekirdek bir aileyiz. Yarın büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Büyüdükçe bizim Nuh'umuzun gemisi de büyüyecektir. Yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisi olacaktır Nuh'un gemisi. Yarın dünyanın kendisi olacaktır Nuh'un gemisi. Bu gemiye aşk, sevgi, birlik, beraberlik içinde olan tüm insanlar aynı gemide buluşacaklardır diyorum ben. Yani bunun derinine inmektense özetle ben bunu ifade ediyorum, yetiyor.
yirmi iki yirmi yedi özellik, evet.
yirmi iki ile yirmi yedi çok önemli. yirmi iki ile yirmi yedi arasını ben bundan on beş yirmi yıl evvel Kudret Dağı'nın Sır kitabını çıkarttığımda iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi yedi arasına değinmiştim. Bundan yirmi yıl önce değinmiştim ve onun arkasından gelen kitaplarda da bunu zaman zaman değindim. Ve bu görmüş olduğum batından söylenen sözle yazmış olduğum kitaplar bütünleşti. Bütünleşmesinden dolayı da sanıyorum yirmi iki ile yirmi yedi arasında Türkiye'mizi güzel şeyler beklemiyor.
Güzel şeyler beklemediği için ismine şükür lokması denildi. Şükür lokması olarak insanlara ikram ediyoruz. Ve beş kez Ankara'da verdim, bir kez Çorum'da verdim. Ve bu lokmaya dahil olanlar da on sekiz bin insan oldu. yüz bine varıncaya kadar devam. yüz binden sonra belki yüz bin daha vereceğiz.
Peki var mı bir destek falan? Yani bu hep tamamen kendi kendi imkanlarınız mı?
Efendim bizim şimdi yüz bin lokmayı elimden geldiği kadar kendi imkanlarımızla kendimiz yapıyoruz. Ve Ankara'da otuz bine yakın üyemiz var. Gönüllü üyemiz. Arkadaşlarımız da bir araya geldiler. Dediler ki yüz bin olayı da bir araya gelip biz yapalım dediler. Çünkü insanlar bir şeye inanır. Ben de bir şeye inanıyorum. Benim o canlarımız da bir şeye inanıyorlar. Bunun kurtuluş, bunun bir Nuh'un gemisi olduğunu, buna girmenin, bu gemiye girmenin kişinin özüyle, sözüyle, varlığıyla bir vücut olduğunu inandıklarından dolayı bu şükür lokması verilecektir. Bir de her şey asgariye inileceğine inanıyoruz biz. Ondan dolayı inşallah devletimizin, milletimizin, canlarımızın, Allah onlara da zeval vermesin, birliği beraberliği içerisinde inşallah bunu başaracağız canım.
Dedem burada sana bir mesaj var. Diyor ki iyi yayınlar Ekin Türk yönetmenlerine ve emeği geçen e, canlara demiş. Erdal dedeme bir sorun var. Cevaplarsa sevinirim. İlk kez gördüm onu. Çok memnun oldum. Vakıflarının yolu açık olsun. Biz canların buna ihtiyacı vardır. Alevi gençleri Alevilikten uzak. Bunlar için biz canlar ne yapmalıyız diye e, bir akıl almak istemiş Selman.
Şimdi gül yüzlüm, siz deminden dediniz ki vakfın faaliyetlerinden bahseder misiniz?
Evet. Evet.
İki üç kere sordunuz. Ben birazcık es geçtim.
Evet.
Ben kısaca şunu ifade etmek istiyorum. Bizim vakfımızda ilimin, bilimin güzelliği anlatılır. Tabiata, insanlara, hayvanlara faydalı ve yararlı olan ne varsa canla başla hizmet yapmaktayız. Yani bunun üzerinde daha büyük bir hizmet yoktur. Çünkü biz insana hizmeti hakka hizmet biliyoruz. Doğaya hizmeti hakka hizmet biliyoruz. Hayvanlara hizmeti hakka hizmet biliyoruz. Ondan dolayı on yedi tane eser çıkarttım. Bu eserlerime insanlar ulaşsınlar. Burada aşk, sevgi, muhabbet, insan, hayvan, sevgi üçlüsünden başka bir şey yoktur.
Onun için bizim vakfımızda birlik, beraberlik mesajı verilir. Tabii ki dedelerimiz, dedelerimiz bazen klasikleşmiş sözleri anlatıyorlar. Artık gençler ikna olmuyorlar. Yani hürafe geliyor, yanlış geliyor. Ondan dolayı bilimden sapıyoruz. Bazen kendi amellerimiz uğruna gençlerin ışığını söndürüyoruz ve bunun farkında değiliz. İnsanlar sorguluyorlar, insanlar cemi sorguluyorlar, insanlar namazı sorguluyorlar, insanlar inancı sorguluyorlar. Öyle bir insan vardı genç, Ankara'da bana bir şey sordu. Dedi ki efendim ben dedi sınava gireceğim. Benim sınava girerken yaratıcı benim kaybedeceğim ve kazanacağımı biliyor mu? Kaç alacağımı biliyor mu? Oradan hocası sormuş. Tabii ki biliyor demiş. E biliyorsa benim sınava girmeme gerek yok ki demiş. Neden bu çabayı vereceğim? Madem benim akibetim belli, sonucum belli, kaldım mı geçtim mi? O belliyse benim çabam niyedir? Amacım niyedir? Hocası demiş ki sen oraya karışma. Bakın insanlar her şeyi sorguluyorlar. Bu sorgunun karşısında mutlaka bizim dedelerimizin, bizim hocalarımızın cevap vermesi gerekiyor. İnsanın cemali yaratıcının cemalidir. Allah insanı akseni takvim üzerine yaratmıştır. Tıpkı kendine benzeterek sevgisiyle, aşkıyla, muhabbetiyle yaratmıştır. Ondan dolayı en büyük kitap insandır. İnsanı okumak, tabiatı okumak, mahlukatı okumaktır. Ve burada birleşeceğiz diyorum efendim.
Eyvallah dedem. Reklama gitmeden önce e, bir
Hocam beraber Aşk ile Canlar yapsak. Zaten hep şey var, istiyor izleyicilerimiz.
yapalım.
üç dört haftadır bir ara vermiştik güzel eserimize.
Olabilir.
Yani siz de isterseniz yapalım.
Tabii ki dedem de hazır aşk ile demişken, değil mi?
Aynen oradan da. Aynen.
Benim bir takıntım var biliyor musun? Sözler önümde duracak. <laughs>
<laughs> Biraz sürpriz oldu yani.
Tarık Bey, kısaca bir şey söyleyeyim.
Efendim.
Ben talibim.
Tabii ki.
Ben yolumun talibiyim. Ben bir de torunumun dedesiyim. Ben talip oldum da dedelik mi kaldı? Bu post İmam Hüseyin'in postudur. İmam Hüseyin gibi olmayan insan bu posta oturamaz. Onun için biz beşeri insanlarız. Ben talibim canım.
Sen derya deniz gibi bir dedesin. Saygılar sunuyorum sana.
O da senin güzelliğin Ali Baba.
Eyvallah.
Eyvallah.